1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Bunlar hepsi satışta arkadaşlar. Komplesini satışa vereceğim. Yerli Fransız kazı yani süper, yani bir cins kazıdır. Her cinsten beğendiğim yani bir kazdır size diyeyim. En güzel cins kazdır. Bu grimsi şey.